Herkese merhaba. Makyaj koleksiyonu videolarına bugün rujlarla devam ediyoruz. Bugünkü videoda nude ve pembe renklerdeki rujlarımı gösteriyor olacağım. Belki biraz temizlik de yaparız çünkü içlerinden bazıları çok eski ve kullanmayacağımı biliyorum bundan sonra. Umarım keyifle izlersiniz. Ürünlerle ilgili herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda iletirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız da ayrıca sevinirim. Şimdi şu nude ve pembe rujları şöyle alayım. Buradan devam edeceğim. Bununla başlıyorum. Laura Mercier'in Girly diye bir rengi. Pembemsi, hafif ışıltıları var. O yüzden böyle çok düşünmeden kullanabileceğim rahat bir renk. Bunlar Türkiye'de yok. O yüzden çok üstünde durmayacağım. Hızlı geçeceğim. Bu Bobbi Brown'un Bikini Pink rengi. Bunlar eski. Mesela bunlar çok eskidi. Ama bir daha aynı renkleri almak gündeme gelirse tam olarak ne renge benziyorlar diye atmıyorum. Kullanmıyorum onları ama atmıyorum da. Bu Nars'ın Raquel'i. Bunu alalı çok olmadı. Çok kullanıyorum ve çok seviyorum bunu. Böyle hem pembe hem biraz e, yanık nude'umsu keyifle sürüyorum. Chanel'in yetmiş sekiz numara Peregrina diye bir ruju. Bu da alalı bayağı oluyor. Ama işte yani ışıltısı yüzünden şöyle bir sürüp kullanıyorum ara ara. Belki bayağı eskimiştir. Bir süre sonra eleyebilirim. Bu da Chanel'in sıfır altı Egerie diye bir rengi. Biraz fazla turuncuya kaçıyor. Beğeniyorum ama o kadar çok kullanmıyorum. Bu aralar belki daha çok yer vermeye çalışırım. Bu da Laura Mercier'in Brigitte diye bir rengi. Çok açık bir renk bu. Bunu da bazen böyle koyu makyajlara hemen bir gloss yerine kullanıyorum. MAC'in Angel'ı en çok kullandığım renklerden bir tanesi. Çok elim gidiyor. Çok makyajı tamamlıyor benim için. Bu Mehr ruju. Gene MAC'in. Bir tık koyu buluyorum. Ama tabii sonbahar, kış makyajlarında bir pembe alternatifi olarak gayet kullanışlı. MAC Myth, meşhur Myth. Gayet keyifle sürüyorum bunu. Biraz böyle yoğun geliyor, opak opak geliyor sürdüğüm zaman ama ton olarak çok seviyorum. Velvet Teddy. Meşhur Velvet Teddy. Herkese böyle çok yakışan, bana yakışmayan, bunu alalı çok da olmadı. Hani ünlü diye aldım. Ee, ama bana birazcık yüzümü bu boğan renklerden bir tanesi. Bu ve Honey Love bana yakışmıyor maalesef. Keşke yakışsaydı. Shrimpton. Gene bir MAC. Gene aslında güzel bir nude. Bana biraz ölü kalıyor. Bunu hep glosslarla desteklemek zorunda kalıyorum. Gene sürer. Bir videoda belki böyle e, karamel falan bir e, renk ağırlıklı bir videoda bunu sürebilirim. MAC'in Creme de Nude'u çok meşhur biliyorsunuz. Gayet açık bir renk. Dolayısıyla benim suratımı bile öldürecek kadar biraz sönük, soluk bir renk olduğunu söyleyebilirim. O yüzden fazla elim gitmiyor buna. Evet, kolumu sildim, devam ediyorum. Chanel'in elli altı numara Teheran diye bir rengi. Bunu hiç sevmiyorum. Birazcık babaanne sedefi var. Çok da eskidi. Bunu büyük ihtimalle eleyeceğim artık. Nedense bana hiç yakışmayan bir ton bu. Nasıl Nars'ın e, pembe allıklarından bazılarını hiç sevmiyorsam ışıltılı olanları, bununla ilgili de benzer şeyler düşünüyorum. Playing Koi, MAC. Bu biraz böyle Myth'e falan benziyor gibi ama biraz daha fazla pembe olduğu için bir tık gene tek başına yetmeyen renklerden biri bana. Ama benim sevdiğim tonlar. Biscotti. Laura Mercier galiba bu. Evet. Gene sevdiğim açık renklerden biri. Türkiye'de olmadığı için. Bu biraz hatta e, sanırım birkaç sene oldu bunu alalı. Benzer bir renk almayayım diye e, olur da yurt dışında karşıma çıkarsa kıyaslayayım diye atmayacağım onu bir süre. Bosom Friend. Çok soluk bir MAC ruj. Bunu alalı çok olmadı diye biliyorum. Ama zaten pek de kullanamıyorum. Kullandığımda da biraz griye kaçıyor falan. Üstüne illa bir şey gerekiyor. Belki biraz daha kullanır. Öyle elerim. dört yüz altmış sekiz diyorum pembe bir ruju. Bunu iş yerinde tutuyordum. Bu çok pembe. Risksiz günlük bir ruj işte. Ama o kadar da güzel makyajlarımın ruju değil. Biraz canlı gözükmek istediğim zaman sürüyorum. Bu benim en sevmediğim pembelerden biri. Şu tonlar işte böyle canlı, parlak, tam pembeler yüzümü bence çok pembeleştiriyorlar. Nars'ın Niagara'sı. Bunu beğenmiyorum. Eskidi de bu. Bir daha al, almayayım falan diye ya da internette online bir swatch görürsem, işte ben hep online alışveriş yaptığım için bunları kıyaslamak ya da bazen Niagara başka neye benziyormuşu görmek açısından kendimde tutuyorum. Kullanmasam da eski ürünleri kolay kolay rujda eleyemiyorum. Bir daha o parayı verip kullanmayacağım bir şey almamak için. Hue. Hı. MAC'in Hue'su. Glaze yapıdaymış bu. Benim böyle gözüm kapalı her makyajıma kullandığım en sevdiğim renklerden bir tanesi işte bu. Evet pembemsi, evet nude'umsu, biraz da şeffaf, çok renk vermiyor ama ben zaten çok bağıran dudakları kullanamıyorum. Hue gelmiş geçmiş en sevdiğim rujlardan bir tanesi olabilir. Blankety beni öldüren, bunu yani gerçekten yani çok şans verdim. Daha ne kadar şans vereyim. Ama bunu hani suratıma kontür rengi yapsam gider. Yani öyle bir durumu var bu rengin. Gene de dursun o çünkü yeni, belki anneme falan veririm. Ravishing. Bu Ravishing de birazcık yanık, yanık turuncu ama gene yazın gidiyor. Yani böyle ya da bende öyle duruyor diyeyim. Yazın falan sürüyorum. Bare Pink. Eski bir Bobbi Brown. Bunlar gene benzerleri satışta mı bilmiyorum ama kullanmasam da e, tonunu tutturabilmek için tuttuğum renkler. Bunu alalı çok olmadı. Bare It All E dokuz yüz iki C. Wet n Wild'ın böyle garip garip kodlu kodlu gratisten böyle iş görsün diye hızlıca aldığım bir renk. Biraz kahverengiye kaçıyor ama Wet n Wild'ın bu rujları çok güzel. Yani ışıltısı çok ışıltılı değil, çok opak değil, çok öldürmüyor. Sadece bu renk süper bir seçim olmadı benim için. Gene de kullanıyorum. Sushi Kiss. Çok turuncumsu, çok bağıran, çok parlak bir renk.
Ama bazen oluyor işte, glossla söndürüp rengini kullanıyorum. Bunu alalı ne kadar oldu hatırlamıyorum. Her zaman son aldıklarıma elim daha çok gittiği için Fenty glosslara falan. Costa Chic diye bir renk. Ben bu MAC'leri yurt dışına çıktığımda herhalde back to MAC yaparım. Mesela benim pek sevmeyeceğim bir renk. Hatta elerim diye düşündüğüm Chanel'in Teheran'ına da aşırı bir benzettim şu an. Hadi yan yana sürelim. Evet, bakın ne kadar aynı. Costa Chic'le Chanel Teheran. Ama bu Teheran eski bayağı, o yüzden şimdi bulabilir misiniz bilmiyorum. Bunu büyük ihtimalle eleyeceğiz. Runway Hit. Buna elim gidiyor bazen. Böyle matımsı, mat bir pembe ama hani böyle gül kurumsusu güzel bir pembe. Mat olmasına rağmen bunu daha önce kullandım keyifle. sekiz yüz iki rengi Beige Natural diye bir renk. Chanel'in böyle güzel gibi, gibi gözüküyor. Ama bunu sürüyorsun. Bu sonra kuruyor. Kurudukça, bakın dudağımda da zaten son videoda vardı. Kurudukça dönüştüğü renkle ben bir türlü anlaşamadım. Belki gene üstüne glossla birazcık kış vakti kullanırım. Too Faced'in geçen sene Sephora'dan aldığım, bir sene olmamış bile olabilir, Skinny Dippin' diye bir rengi. Bu da aynı şekilde birazcık fazla öldürüyor beni. Birazcık daha buğday tenli olsaydım bunu çok daha güzel, keyifle kullanabilirdim. Kendime yakıştırırdım. Ama sürdüğümde illa üstüne altına bir şeylerle rengini değiştirmem gerekiyor. Urban Decay Back Talk. Urban Decay çekilmeden önce bana gönderdikleri, bu zaten deneme boy. Benim için fazla gül kurusu ama sürdüğümde kendime yakıştırıyorum. Bu böyle değişik bir morumtırak, değişik bir renk çıktı. Ama işte yani rujlarla ilgili olay benim için bu. Sürdüğümde nasıl duracağını, kolumda falan elimde swatchladığımda dudağımda nasıl duracağını tam tahmin edemiyorum. Bazı beğenmeyeceğimi düşündüğüm renklerden çok memnun kalabiliyorum. Bu eski bir Laura Mercier'in Mistress diye bir rengi. Çok eski, en sevmediğim pembelerden. Bu da elenecekler arasında. İnşallah bir daha gaflete düşüp aynısından almam. Ee, çok eski bir Guava Bobbi Brown. Bunlar bayağı oldular. Çok eskiler yani bunlar. Ama işte bu da benim sevmediğim bir renk. Bir daha hani aynısını inşallah almam. Hiç kullanmıyorum. Bobbi Brown rujlarım çok eski. Bobbi Brown'un rujlarını beğendiğim için atmıyorum ki bir daha oradan alacağım zaman hangi renk nasıl diye bilebileyim diye. Oo, elenecek bir MAC. Viva Glam Nikki. Satin yapıdaymış. Müthiş bir pembe ve bu eski. Bunu da kenarda tutalım. Hiç beğenmediğim Maybelline mat rujları yüz yirmi beş numara Inspire diye bir renk. Normalde bunları beğeniyor olmam lazım kağıt üstünde. Ama niyeyse eşim de işte bunları ben de hiç beğenmedi. Bir tek bunları sürdüğümde hani ne sürdün falan dedi. Böyle bir değişik bir sönük bir yüzüme böyle çöken bir havası var bu rujların. Bunları ayıracağım kenara. Bu da diğer aynı serinin on, on numaralı Dreamer rengi. Daha aslında soğuk bir pembe. Hani beğenirim diye düşündüğüm ama bunu da hiç sevmedim. Bu da on beş numarası Lover rengi. Bu üçü maalesef Farklı birbirinden ama üçü de bende çok kötü duruyor. Bu videomda nude ve pembe renkli rujları görmüş ve hatta bazılarını elemiş olduk. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Haftaya görüşmek üzere.